Daisy, ay sonunda mutluluğu buldum. <laughs> Ay, hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. <laughs> Çak. Ay, bak, peçeteyi taktım, ne haber? <laughs> Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Acayip sevindim kızım. Şu TC'de en çok sen hak ettin bunu. Vallahi doğru söylüyorsun. Ay neyse, detayları anlatıyorum sana. Adamla buluştum. Adam beni gördü. Direkt kuyumcuya gitti. Öyle bir şey. Anlat anlat. Nasıldı? En çok nesi etkiledi seni? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Annesi yok. Yani kaynana dırdırından uzak. Çok mutlu bir evlilik saadeti yaşayacağım. <laughs> Bana bak. Çocuk yapmak yok, tamam mı? Çocuğunuz ben olacağım. <laughs> Ay bu da var ya. Bir şey diyeceğim. <laughs> Daisy ya. Tam benim bebeğimsin. Ay dahası. Adamın böyle sarıp sarmalama huyu var. Şişirmiş olduğu kaslarını bunun için kullanıyor. Başka erkekler gibi sadece göstermek için değil. Ay hele bir tutkusu var. Beni bir çekiyor kendine. Ay diyorum ki bu ne yüksek. Diyorum, aa. Ay evren sarsılıyor resmen. Merhaba ben dünya falan diye anca kendime geliyorum. <laughs> Ona dedim ki erkeğim, yiğidim. Sen daha önce neredeydin ya? Ben daha önce nerelerde vakit kaybetmişim? Şimdi sen biliyorsun. Özel hayatımda hep yani hep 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 yani hani böyle mutlak kader yani. İzrail kader gibi. <laughs> Hep bir mutsuzdum. <laughs> Hep bir beceriksizdim. Ne alakası var? Saçmalama, sen doğru olanı yaptın. Ay bu da kötü psikiyatr tavsiyesi. Bırak Allah aşkına. Neyse, burnum acıdan çıktı sonunda. Gitti depresyon, geldi neşe, sevinç, mutluluk. <laughs> Biliyorum biliyorum ben yanlış insan seçme bürosuydum. Ha ben çok doğru muydum? O da ayrı bir nokta yani. Neyse sonuçta artık şeytanın bacağını kırdım. Yani en azından şu an. Şu an bir düşündüm de aslında bunlar evet güzel şeyler belki ama bence en önemli şey insanın kendisiyle arasının iyi olması. Mesela ruhu onu nereye götürürse onu yaşamalı.
Evlilik baskısı, işe şu saatte gideceksin bilmem ne falan. Şartlar, şurtlar, zorunluluklar. Hepsini kaldırdığın zaman sonuçta ne bileyim ya. Neyse biz yine her zamanki gibi kafamızı yaşayalım. Daisy, seni seviyorum.